Bir narsistin seni ilişkinin içine nasıl çektiğini merak ediyor musun? Adım adım hangi aşamalardan geçtiğini. Narsistik ilişki yaşayan birçok insanın ortak noktalarından biri de bilmeden ve görmeden bu tuzağa düşmeleridir. Burada şunu belirteyim. Senin bu tuzağa düşmüş olman kesinlikle ama kesinlikle senin suçun değil. Burada kendine yüklenmene hiç gerek yok. Çünkü bu çok haince bir plan. Senin gibi, benim gibi birçok insan narsistin bu tuzağına düşebiliyor. Bugün bu videoda yaşadığı narsistik ilişkinin kademe kademe kafanda oturmasını sağlayacak bazı bilgiler aktaracağım. Şimdi şunu biliyoruz ki narsist insan sevgi bombardımanı yaşatmada ve çekicilik konusunda oldukça uzman. İlk bakışta şaşırtıcı olsa da bu cezbetme yani idealleştirme aşaması aslında şiddetin kendisi kadar sana zarar veriyor. Sana ilişkinin başında verdiği bütün ilgi ve sevgi ile tuzak kurar ve bizim gibi insanlar böyle güzel ve saf duyguların birer tuzak olacağını düşünmez. Sırf bu düşünce şeklimiz bile bize zarar veren büyük etkenlerden bir tanesi. Gel şimdi sana duygusal tacizcinin tuzağını yedi aşamayla anlatayım. İlk olarak seni bulunduğun noktadan çok daha güzel bir konuma getirir. Buna idealleştirme denir. Senin dikkatinin ve hayranlığının çok hızlı bir şekilde kendi üstünde toplanacağını bilir ve böylece de seninle bir ilişki kurar. Narsist aşk bombardımanı yoluyla partneriyle işin sonunda çok hızlı bir şekilde bağ kurmuş olur. Ve tabii bir anda seni bu kadar göğe çıkaran bu insan tarafından yine tekrar hızla yere düştüğün bir ilişki modeli haline gelir. Ondan aldığın tüm sevgiyi geri verdiğin bir bağ haline gelir. Sen daha yere çakılmadan önce zihninde bu birey gerçekten hayal edebileceğin en tutkulu mükemmel ruh eşi olur. Yine ilişkinin ilk başlarında, ilk zamanlarında sen bu sevgiyi günlük olarak hissedersin ve ifade edersin. İkinci olarak ise sen bu ilişkiyle ilgili heyecanını tüm arkadaşlarınla, ailenle paylaşırsın. Ve tabii bunun için narsist de seni destekler. Çoğu zaman sana sürekli iltifat etmek için zaten fırsat kollar haldedir. Sosyal medya üzerinden yaptıkları iltifatların tümünü tanıdıklarına görünür olmasını sağlayabilir. Veya illaki sosyal medya şart değil, çevrendeki insanlara bir şekilde istediği şovunu yapabilir. Gelelim üçüncü aşamaya. Burada bu kişi seni ele geçirdikten sonra duygusal istismarcı olan narsist yavaş yavaş geri çekilir. İlk başta fark edilmez, normal olduğunu düşünürsün. Sonra anlayamazsın ama bir şeyler farklı görünüyordur. Artık sana eskisi kadar sık sık mesaj, çağrı göndermiyordur. Seninle daha az ilgileniyordur. Bundan dolayı sen de külfetli hissetmeye başlıyorsun. Ve artık bu insanın davranışları senin için eskisi gibi değildir. Sürekli sana artık yetişemiyordur. Her zaman sana geç kalmak için bahaneleri artıyordur.
Ancak sense eskisi gibi olmaya ve devam etmeye kararlısın. Kötüleşen tüm bu davranışları görmezden gelirsin ve hayalinizi yeniden kurmayı umarak ona daha da bağlanarak sevmeye başlarsın. Dördüncü aşamaya geldiğimizde ise sen arkadaşlarına, ailene ve kendine partnerinin ne kadar harika olduğunu söyleyip durursun. Her ne kadar ilişki yavaş yavaş kötüleşiyor olsa da yeterli sevgi ve pozitif enerjinin onu düzelteceği fikrini benimsemiş ve bu düşüncelerle hareket etmeye başlarsın. Bu aşamada narsist sana karşı ne isterse yapabilir ama sen hala ondan övgüyle bahsetmeye devam edersin. Gelelim beşinci kısma. Bundan sonra narsistin istismarı daha da kötüleşir. Seni görmezden gelip sessizlik ve eleştiriyle cezalandırır. Sen haklı olarak endişelerini dile getirirsen eğer senin için aşırı duyarlı bir insan olduğunu söyleyerek durumdan kurtulur. Ve tüm bunların ardından nihayetinde terk edilirsin. Tüm bunlardan sonra bile ilişkiyi kurtarmak için umutsuzca girişimlerine devam edersin. Ağlar, yalvarır ve gerçeği reddedersin. Bu kişi tüm hayatın olmuşsa eğer durum senin için daha sıkıntılı bir hal alır. Ve işin en kötü kısmıysa sen yardım için başvuracağın kimse olmadığını düşünebilirsin. Çünkü etrafındaki herkes sizin ilişkinizin mükemmel olduğuna inanır. Altıncı olarak bu aşamada artık reddedilmişsindir. Ve kafanda bulmacaların parçalarını tek tek eklemeye başlarsın. Yani demek istediğim bir Google aramasıyla psikopati veya narsisti veya sosyopatı keşfedersin. Ve bu durum senin için daha anlamlı ve ürkütücü gelmeye başlar. Ne kadar çok öğrenirsen o kadar çok sinirlenirsin. Her şey yerine oturur, son derece onaylanırsın. Uğraştığın insanın normal bir insan olmadığını görmek senin için büyük bir mutluluk olur. Mutluluk demeyelim de daha doğrusu huzur verir. Ve işte son durağa geldik. Tuzak artık hazırdır. Sana kimse inanmaz. Kendi elinle etrafında saçtığın ilişki için olan tüm pozitif coşkundan sonra bütün bunlar sana hiç de mantıklı gelmez. Nasıl bir psikolojik şiddet mağduru olabilirsin ki? Mutluydun, moralin aşırı yüksekti. Partnerin çok sevimliydi ve sana çok iyi davranmıştı. Bütün bunları sonuçta etrafındaki kişilere sen kendin söylemiştin. Eğer işler gerçekten bu kadar kötüyse insanlara neden partnerini övdün ki? İşte bu raddeden sonra senin için tuzak işleve girmiş oluyor. Narsist burada seni yalnızlığa itmiş olur. Kendisi sana duygusal ve ruhsal olarak şiddet yaşatırken etrafındaki insanlarsa sizin mükemmel bir ilişki içinde olduğunuzu düşünür. Durumu hiç kimseye izah edemezsin. Sana inanmaları oldukça zordur. Ve sonunda pes edip etrafındaki insanlardan da uzaklaşınca narsistin tuzağına tamamen düşmüş olursun.
Senin hayatında kalmış tek bir insan olan kişiye, yani narsiste çekilmeye kendini mecbur bırakırsın ve asıl işkence bundan sonra başlar. Bu anlattıklarım duygusal istismarcının senin üzerinde kurduğu yedi aşamalı bir tuzaktır. Narsist mağduru olan kişiler genellikle kendi etrafındaki insanların istismarcının tarafında olduğunu görür. Son derece korkunç olan bu tuzak, narsistin senin tabutuna vurduğu son çividir. Bundan kaçınmak için kendini savunmaya veya kimseye kendini açıklamaya çalışma. Evet, bir noktada hikayeni paylaşman gerekiyor. Ancak neler yaşadığını bilebilecek ve anlayacak insanlarla paylaşman gerek. Şayet bir uzman arıyorsan eğer, gideceğin doktor kişilik bozukluklarında uzmanlaşmış biri olmalı. Uzman kişi B kümesi kişilik bozukluklarına aşina olmalı. Yoksa bu terapist bu durumda bile yaşananlardan seni sorumlu tutabilir. Birinin ise sana bunu aşmanı veya ayrılıklar hayatın bir parçasıdır demesine hiç ama hiç ihtiyacın yoktur. Bu cehennemi anlamana yardımcı olacak ve barış yolunda sana rehberlik edecek birine ihtiyacın var. Bütün bu yaşadıklarına istinaden kesinlikle ama kesinlikle net bir şekilde söyleyebilirim ki sen deli falan değilsin. Sadece bir narsist tarafından duygusal taciz yaşadın ve bu tuzaktan kurtulabilirsin. Biraz sakinleşip sabırlı ol ve her zaman kendine karşı da nazik ol. Bir gün bu deneyim hakkında anlamlı ve inandırıcı bir şekilde konuşabileceksin. Şu anda başkalarını hikayen konusunda ikna etme konusunda endişelenme. Unutma ki sen de yalnız değilsin. Aynı kademelerden senin gibi ben de geçtim. Hikayeni seni anlayan insanlarla paylaş ve yavaş yavaş bu kabusun tuhaf, uzak bir anıdan başka bir şey olmadığını göreceksindir. Kendine iyi bakman dileğiyle.